Herkese merhaba Sihirli Elma izleyenleri. Bugün sizlerle beraber iOS on dörtte hayatımıza girecek olan erkek Siri'yi deneyeceğiz. Siri'yi çok fazla kullanıyoruz. Özellikleriyle alakalı sizlere çok fazla video çektim. Bu sefer erkek sesi deneyeceğiz ve akışkanlık nasıl değişti? Apple'ın bazı iddiaları var. Bu iddialar gerçek mi? Sizlerle beraber değerlendireceğiz. Dünya ani, ölüm fani, bir kerecik öpsem ne olur yani? Sus artık. Dans edebilir misin? Semt oturuşu yapabiliyor musun? Ee, hiçbir şey yapamıyor ya. Bana fıkra anlat. Apple'ın iddiasına göre Siri üç yılda yirmi kat daha gelişti. Yani hem daha akıcı konuşmaya başladı, hem daha fazla isteğe cevap verebiliyor, hem de yetenekleri arttı. Peki bu yetenekler neler? Sizin sorduğunuz sorulara anlık olarak araştırma yapıp cevap verebiliyor. O cevapları bulamazsa Google sonuçlarını ortaya çıkarıyor. Benim en çok sevdiğim şey Trabzonspor'un hüzünlü sonuçları olan maçlarını takip etmek. Genelde maçları izlemiyorum çünkü kafayı yedirtiyorlar bana. Ama diyorum ki Siri dün Trabzonspor'un maçı ne oldu ya da dün Galatasaray'ın maçı ne oldu gibi soruları anlık olarak bulabiliyor. İşte Apple Siri'yi böyle geliştiriyordu. Ancak iOS on dört ile beraber erkek sesini de getirdi. Peki erkek sesi nasıl oldu? Bakalım. Yeni Siri'yi kullanmaya iOS on dört ile beraber başlayacağız. iOS on dört sonbaharın sonuna doğru kararlı sürüm olarak tüm iPhone kullanıcıların karşısına çıkacak. iOS on dördü alacak modellerin listesini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi sizin bana soracağınız soru şu olabilir. iOS on dört sonbaharın sonunda gelecekse sen nasıl kullanabiliyorsun diye. iOS on dört beta'yı kullanmaya başladım. Beta sürümleri tüm dünyadaki kullanıcılara sunulmadan önce gönüllü olarak bu sürümü denemek isteyen ve hataları Apple'a göndermek isteyenlerin kullandığı bir sürüm. Ben iOS on dört beta'yı indirerek iOS on dördü kullanmaya ve hatalarını görmeye başladım. Yani iOS on dördün geliştirmesine yardım ediyorum. iOS on dördün nasıl yükleneceğini de öğrenmek isterseniz en azından beta sürümü videonun sonunda açıklayacağım. Ama önce bir Siri'ye geçmem lazım. iOS on dörtten zaten size bu kanalda bahsettim. O yüzden içeriğine çok fazla girmeyeceğim. Ancak Siri'ye detaylı bir şekilde bakmamıştık. Şimdi Siri'yi çalıştırmak için Hey Siri demem bile yetiyor. Ancak Hey Siri dememle beraber şu anda bence binlerce insanın Siri'si çalıştı. Ondan dolayı bu kötülüğü sizlere yapmayacağım. Yan tuşu kullanarak Siri'yi çalıştıracağım. Şu anda ekran kaydını görüyorsunuz. Erkek Siri'yi açmak için ilk olarak ayarlara geliyorum. Buradan ayarlar kısmından hemen Siri'ye gireceğim. Siri ve arama kısmından gördüğünüz gibi Siri sesi var. Siri sesinde kadın ve erkek olarak Siri'yi ayarlayabiliyorsunuz.
Ben Siri, senin sanal asistanın.
Gördüğünüz gibi kadın Siri'nin sesi de değişti ve artık daha akıcı, daha doğal bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bir de erkek yapacağım.
Ben Siri, senin sanal asistanın.
Bence olmuş yani. Sizce olmuş mu?
Olmuş.
Bu arada karşımda Ebru var ve her zamanki konuğumuz Yiğit var. Şu an çok mutsuz. Niye mutsuz bilmiyorum ama onlarla beraber Siri'ye laf atacağız. Erkek Siri sesini ben sevdim.
Senin sanal asistanın.
Siz sevdiğiniz doğal gibi geliyor bana.
Ben Siri, senin sanal asistanın.
Gayet doğal. Çok mu kalın?
Bağcılar'dan herhalde o da. He? Ne soralım Siri'ye ilk olarak? Bağcılar'dan birisi gelse ilk ne sorarsın? Siri'nin Bağcılar'dan geldiğini hayal et. Ne sorardın ilk?
Furkan, ben Memati kaçıncı bölümde öldü diye sorardım Kurtlar Vadisi fanı olarak tabii ki.
Bunu mu soracaksın Siri'ye? Soralım. Memati kaçıncı bölümde öldü?
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
Çok acıklı be.
Ayda. <laughs> Sen de sorardın Siri'ye.
Bağcılar'dan gelecek yoksa normalde mi?
Evet. No, yok, Bağcılar'dan gelecek.
Bağcılar'ın yani ne bileyim tarihini falan mı sorayım?
Bağcılar'ın nüfusu kaç?
iki bin on sekiz yılında Bağcılar'ın nüfusu yedi yüz otuz dört bin üç yüz altmış dokuzdu.
Amerika'daki Siri Bağcılar'ın nüfusunu biliyor. Yani olay o kadar <laughs> gelişmiş artık. Tamam, biraz mantıklı sorular soracağım. Ondan sonra biraz soruları çarpıtmayı düşünüyorum. Hemen başlayalım. Trabzonspor Lig'de kaçıncı?
Trabzonspor şu anda otuz üç maçın ardından altmış iki puana sahip.
İkinci.
Takım Süper Lig'de ikinci sırada yer alıyor.
Ma maalesef. Bana bir tekerleme söyle.
Peki, şunu deneyeyim.
Bak.
Bir dalda bir kar kar. Hayır, dalda tartal, dar kartar kar kartal tar. Kalkar demek istedim.
Bir şeyler <laughs> anlatmaya çalışıyorum.
Olmuyor.
Bir tekerleme daha söyle.
Peki, şunu deneyeyim. Bir dalda bir kar.
Aynısını yapıyor ya. Şarkı söyle bana.
Müzik arşivinde hiçbir şey yok.
Tamam, bak şimdi. Bana bir fıkra anlat.
Bir iPhone diğer iPhone'a ne demiş? Hmm, bu fıkrayı bildiğime emindim.
Ne demiş?
Ne diyor ya?
<laughs> Nasıl yani? Ne? Bana fıkra anlat.
Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek bir bara girmişler. Çok zamanlı bir fıkra sanki bu.
Ama bunu kadın olan da yapıyor yani sadece sesini değiştiriyor.
Kadın olan da yapıyor. Sesi değişmiş sadece. Ya ben ne bileyim kadını kullanırdım.
Biraz erkekle vakit geçirebiliriz.
Erkek kadına bakarız ama şu an bir erkekle vakit geçirdim.
Ondan sonra da kadınla zaten.
Sen ne sorardın erkek Siri'ye?
Didim'de hava kaç derece acaba?
Didim'de hava kaç derece?
Dedim de hava yaklaşık otuz derece.
Mantıklı bir soru sorunca cevap verebiliyor tabii. O da haklı yani. Bizim gibi insanların eline düşmüş. Bana mantıklı bir şey söyle.
Senin bir şeyler söylemen ilişkimiz için çok daha iyi bence.
Seni seviyorum.
Ah, beni şımartıyorsun.
Nasıl yani?
Yardım etmek için Siri burada.
Müslüman mısın?
Bu konular benim için gizemini hep koruyor.
Kaç yaşındasın?
İtiraf etmeliyim ki insanlarla çalışmak ömrümden ömür götürüyor.
O kadar haklı ki ya. Çok haklı. Sen bayağı bir haklısın Siri.
Bu seni şaşırttı mı?
Bak ya. Bana bilmediğin bir şey söyle.
Senin bir şeyler söylemen ilişkimizi...
Seni bir kere öpebilir miyim?
Hayır. Sana yardımcı
Ne?
Gidelim o zaman. Baş başa, <laughs> baş başa bırakalım.
olabileceğim başka bir şey varsa söylemen yeterli.
Dünya ani, ölüm fani, bir kerecik öpsem ne olur yani?
Hayır.
Acaba kadın da hayır diyecek mi?
Yardım etmek için
Deneyelim mi?
Kadına da evet, kadına çevir.
Hadi bakalım bir de kadını.
Ben Siri, senin sanal asistanın.
Kadına da seni öpebilir miyim de.
Buradan kadına geçtim. Siri'nin sesi de kadın da oldu. Tabii ki onu da deneyelim. Bir kere öpebilir miyim?
Hayır.
Bak bu daha net.
Hayır.
Hayır. Direkt.
Tamam, hiç fark etmiyor yani, herkes hayır.
Bir kerecik öpsem ne olur ki?
Hayır.
Hayır, direkt net. Neyse ben.
Daha net evet.
Tamam. Başka.
Bir kahve içelim sabah ya.
Tamam. Sabah bir kahve içelim mi?
Anladığımdan emin değilim.
Kahve içelim mi?
Anladığımdan emin değilim.
Erkek ne yapacak?
O duymamazlığa vuruyor şu
Ben Siri.
Hı.
anda yani.
Kahve içelim mi?
Anladığımdan emin değilim.
Beraber bir kahve içelim mi?
Anladığımdan emin değilim.
Başka bir şey için.
Görüldü atıyor. Story'yi yukarı kaydırım cevap vermiyor şu an.
Aa,
Ha, öyle oldu. Şu an hüzün, hüzün yani şu an.
anlamıyordum ya.
Tamam. Neyse biraz mantıklı şeyler soralım. Ne olabilir mantık?
Başka bir şey içmeye cevap vermiyor mu? Bir şey içebilir misin de.
Mesela ne içelim? Beraber bir şeyler içelim mi?
Anladığımdan emin değilim.
Yok ya, çok terbiyeli bunlar.
İçecek bir şey ister misin de.
İçecek bir şey ister misin?
İstediğim çok az şey var.
Yani o yüzden seç yani <laughs> seçenekler
Benim adım ne?
Bana mı soruyorsun?
az.
Sifteletenet.
Sifteletenet. Sifteletenet olduk. Sen de sağ ol.
Sözünü etmeye bile değmez.
Ben şunu çok seviyorum. Sus artık. Kapattı kendini. Vallahi bak. Bana küstün mü? Aa, küstü galiba be. Bana küstün mü? Bana küstün mü? Aa, açamıyorum. Bana küstün mü?
Tabii ki hayır. Öfkeyle kalkan zararlı oturur derler.
Ee, en son hangi kitabı okudun?
Bunları buldum.
Bak hemen Google'da arama yaptı. Bulamadığı bir cevabı olduğu zaman Google'da arama yapıyor. Mantıklı bir şey soralım. Mesela Trabzon buradan kaç kilometre?
Görünüşe göre şu anki konum, araba yarım kilometreden daha az uzaklıkta görünüyor.
Sana sorabileceğim şeyler neler?
Anladığımdan emin değilim.
Ee, dans edebilir misin?
Halay çekebiliyor mu mesela?
Hayır, yapamam.
Halay çekebiliyor musun?
Bu soruya bir yanıtım yok.
Bağcılar'da ne yapıyorlar?
Semt oturuşu falan yapabiliyor mu?
Sen otur.
Sen
Yanılıyor da olabilirim.
<laughs> Bağcılar oturuşu.
semt oturuşu yapabiliyor musun?
Bu soruya bir yanıtım yok.
Ee, hiçbir şey yapamıyor ya.
Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Bu arada Yiğit Bağcılar'dan geliyor, onun goy goyunu yapıyoruz eğer anlamayan varsa. Sen Ataşehir'den mi geliyorsun? Ataşehir'de ne yapıyorlar?
Ataşehir normalde her insan.
<laughs> Normal insanlar onlar hiçbir şey yapmıyorlar falan.
<laughs> Normal insan.
Neyse bu videoda linç yemek istemiyorum. Buradan Bağcılar'a selam olsun diyor. Ve birkaç mantıklı soracağım. Böyle hani herkesin merak ettiği bir soru olabilir. Ne olabilir?
Benim merak ettiğim var.
Sen ne merak ediyorsun?
Böldüm ya.
Ha, ne merak ediyorsun abi canısı?
Neyse. Halay mı çeksek, şarap mı içsek?
Nasıl yani?
Bilmiyorum, sormak istedim bunu.
Halay mı içsek? Ne? Bir saniye beynimi yaktın ya.
Aa. <laughs>
Hayatımız değil.
Halay mı çeksek, şarap mı içsek?
Dırırırı.
Ne, şu an onun da beyni yandı.
Bir dakika lütfen.
Bak onun da beyni yandı. Şu an bir dakika lütfen diyor. Na, nasıl bir yere düştük diyor Shift Net. Gitti. Siri yalnız Siri kullanılamıyor hatası verdi bu sorudan sonra. Ya neyse tamam, ben daha Siri fazla...
Şarabın etkisinde.
Ne? Şaraptan mı? Tamam, şimdi çok da fazla goy goy yapmak istemiyorum. Çok goy goy bir muhabbet olsun istemiyorum ama Siri'nin sesini duymuş olduk. Erkek Siri böyle akıcı bir şekilde konuşabiliyor. Şarkı söyleyemiyor. Hani şarkı söyleseydi biraz daha akıcılığını test ederdik. Neyse, kısaca durum bu şekilde. Siri iOS on dört ile beraber değişmiş kadın sesi ve yeni erkek sesiyle beraber karşımıza çıkacak. iOS on dört dediğim gibi sonbaharın sonunda karşımıza çıkacak. Eğer iOS on dördü bekleyemiyorsanız, yeni özellikleri böyle bir an önce denemem diyorsanız yapman gereken şeylerden bahsedeceğim şimdi. Yapmanız gereken şey Safari'ye girmek. Beta Apple yazıyorsunuz Google'a ve karşınıza çıkan sayfaya giriyorsunuz. Ben gerekli linki açıklamalar kısmında bırakacağım. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Buradan giriş yapmanız gerekiyor. Sign up tuşuna bastıktan sonra bilmiyorum doğru mu telaffuz ettim. Hesabınızla beraber giriş yapıyorsunuz. Hemen buradan hesabımızla girişimizi gerçekleştirelim ve sürdür diyorum. Sürdür dedikten sonra hesapla beraber içeri girmiş oluyorsunuz. Burada hesabınızı aslında o beta programa kayıt etmiş oluyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken şey çok basit. Hemen aşağı iniyor ve Enroll your iOS device diyorsunuz. Yani bu telefonu artık o sürüme hazırlıyorsunuz. Ardından da profili indirmeniz gerekiyor. Profili indirdikten sonra izin ver diyorsunuz ve profil indirildi diyor. Tek yapmanız gereken şey ayarlara gelip indirilen profili yüklemek. Şu anda ben iPhone on bir cihazıma beta profili indirdim ve yeniden başlatma gerekli diyor. Siz telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey yazılım güncellemeye gelip telefonu artık iOS on dörde güncellemek. Şunu da söyleyeceğim. Telefon şu anda beta programında olduğu için devamlı olarak beta güncellemelerini alacak. Yani yeni güncellemeler hep beta olarak karşınıza gelecek. Normal iOS güncellemelerinden ayrılmış oldunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Beta sürümleri gerçekten sıkıntılı sürümlerdir. Bundan dolayı yapmanız gereken şey bir yedekleme alıp bu beta sürümü kurmak. iTunes yedeğinin nasıl alınacağını Sihirli Elma'da anlattık. Açıklama kısmında da link bırakacağım. Oraya bakıp yedeği aldıktan sonra telefonu beta sürümünüze yükseltmeyi öneririm. Ve son olarak şunu söyleyeceğim. Herhangi bir sıkıntı yaşamamanız için gerekli linkleri de aşağıya bırakacağım. Sizlerin işlerini kolaylaştıracağım. Ekran kaydından çıktım ve videoyu burada kapatıyorum. Ebru'ya ve Yiğit'e teşekkür ederim. Bağcılar'a da buradan selam olsun. Sadece eğlendik. Başka hiçbir amacı yoktu diyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.